Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
yirmi bir Shares bir Spot Solana Borsa Yatırım Fonu için Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S bir başvurusunda bulundu. Fonun adı yirmi bir Shares Core Solana E T F olacak. Bu VanEck'in yirmi yedi Haziran'daki başvurusunun ardından S E C'in Sol E T F için aldığı ikinci başvuru oldu. Küresel hisse senedi endeksleri düşüş kaydetti ve erken kazanımlarını tersine çevirdi. Yatırımcıların A B D aylık enflasyonunun Mayıs ayında değişmediğini gösteren verileri benimsemesiyle hazine gelirleri yükseldi ve A B D doları düştü. Resmi bir ankete göre Çin'de imalat faaliyeti Haziran'daki ayında ikinci ayda da düşerken hizmet faaliyeti beş ayın en düşük seviyesine geriledi ve ekonomi yeniden ayağa kalkmaya çalışırken daha fazla teşvik çağrıları canlı tutuldu. A B D I S M Üretim P M I on dört G M T'de, A B D I S M Üretim İstihdam Endeksi on dört G M T'de, Almanya Tüketici Fiyat Endeksi on iki G M T'de yayınlanacak. Almanya Harmonize Tüketici Fiyat Endeksi on iki G M T'de, Japonya Jibun Bankası Üretim P M I sıfır otuz G M T'de, Japonya Tüketici Güven Endeksi sıfır beş G M T'de yayınlanacak.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.